Yedi Hilal yarışması var. Yedi Hilal Vakfı'nın bir yarışması var. Anne baba hakkı temalı bir çalışma yap diye. Biz de dedik ne yapabiliriz? Kardeşlerimizi, en yakınımızdaki insanları alalım. Onlara anne baba hakkını anlatan bir sohbet düzenleyelim dedik. O yüzden sizleri de davet ettik buraya. Hoş geldiniz tekrardan.
Ben şöyle bir soru sormak istiyorum önce.
Özellikle. Buyur bakalım.
Anne veya babamızla alakalı bildiğiniz bir hadis veya ayet var mı?
İnşallah.
Veya güzel bir söz, yani şu söz, şu ayet veya şu hadisten dolayı anne ve baba hakkını hep hatırlıyorum gibi. Mesela buradan kesinlikle Ömer Asım. Evet, Ömer Asım.
Ömer Asım El
Buyur kardeşim.
Ben Edep Mektebi diye bir kitaptan okumuştum. Birisi Hazreti Peygamber miydi? Peygamber Efendimiz hatırlamıyorum ama annemiz mi babamız mı önemlidir deyince Peygamber Efendimiz annemizdir deyince sonraki kimdir dedi ve tekrar annemizdir dedi Peygamber Efendimiz ve tekrar sorunca tekrar annemiz dedi Peygamber Efendimiz de en son sorduğunda da babamız demiş Peygamber Efendimiz.
Hı hı. Evet, çok güzel söyledin. Bunu Efendimiz söylemiş. Doğru. Efendimiz.
Benim aklımda bir şey var. Bu peygamberimiz söylemiş bilmiyorum ama cennet annenizin ayağının altındadır diye böyle bir şey hatırlıyorum.
Evet. Çok güzel. Çok güzel dedin. Bu da Efendimizin yine bir sözü. Yani cennet ayaklarım, annelerimizin ayaklarının altında. Yani biz bu hadisten şöyle anlayabiliriz. Cennet bizim için en büyük hediye değil mi? Biz dünya hayatını burada neden yaşıyoruz? Allah'ın rızasını kazanmak için ve onun da cennet ödülünü alabilmek için. Cennet bile annelerimizin ayaklarının altındaysa demek ki annelerimiz daha üstün bu konuda. Demek ki anne baba hakkı çok önemli yine. Çok güzel bir hadise değindim. Ben de diyordum inşallah bunu birisi daha zikreder. Yine bir tane ayette de ben ayetin bir kısmını söyleyeyim. Siz getirin devamını. Anne babaya nokta nokta bile demeyin diye bir ayet var. Tabii manası bu şekilde. Var mı? Burada bu ayeti tamamladım.
Öf.
Evet, kim söyledi? Mustafa Tarık söyledi. Tabii Mustafa Yunus da kesin biliyordur. Yine diğer kardeşlerimiz de duymuştur bunu. Öf bile demeyin. Demek ki öf bile diyemiyorsak başka bir şey hiç diyemeyiz. Yani anneniz, babanız, annem, babam bir şey söylediğinde kesinlikle onu yapmamız lazım. Değil mi Sare?
Evet.
Evet, bir kere söylediği zaman bizim anne olmaz deme şansımız yok. Ne güzel.
Böyle uygulamalı olarak örnek verelim. Şimdi mesela bu Zoom'dan sonra herkes annesinin babasının gitse, sarılsa, öpse, ondan sonra elini öpse, anneciğim, babacığım seni çok seviyorum dese, bu mesela çok güzel bir şey olur, değil mi?
Hı hı.
Onların memnun etmiş olursunuz. Onları sevindirmiş olursunuz. Bu da neyi sağlamış olur? Allah'ın da sizi sevmesini sağlamış olur. Bundan başka mesela en basitinden sabah kalktığınızda pijamanızla ne yapıyorsunuz? Gidiyorsunuz kendi kıyafetlerinizi giyiyorsunuz değil mi? O çıkarttığınız pijamaları ortalığa sağa sola atmak yerine katlayıp kendi dolabınıza koyarsanız mesela bu da annemize babamıza bir yardım olmuş olur.
Evet, yani bunu tabii tabii buyur hocam.
Bir iki bir şey söyleyeyim o zaman. Şimdi anne baba hakkı diyoruz ama tabii ki de üzerimizde hakkı olan tek insanlar annelerimiz, babalarımız değil. Aynı şekilde dedelerimiz, işte anneannemiz, babaannemiz, halalarımız, teyzelerimiz, onların da bizim üstümüzde hakkı çok. Onların da hakkını iade etmeyi unutmamalıyız. Onlara da gereken hürmeti göstermeliyiz yani. Sadece anne baba değil tabii, en başta esas anne baba hakkı. Ama sonrasında bütün akrabalarımızın, bizim üstümüzde hakkı olan, bize emeği geçmiş bütün akrabalarımızın hakkını teslim etmeliyiz. Onlara hürmet göstermeliyiz. Onlara da öf bile dememeliyiz yani.
Tabii.
Hepimiz namazlarımızın sonunda Rabbena Firli ile başlayan bir dua okuyoruz. Bu duada annemize, babamıza ve tüm müminlere Allah'tan ahiret gününde, hesap gününde bize rahmet etmesini diliyoruz ve bunu temenni ediyoruz. Bundan sonra inşallah hep birlikte bu okuduğumuz namazın sonundaki duanın anlamını bilerek daha içten ve daha samimi bir şekilde okumaya çalışalım. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.